Kolay gelsin Zehra bacım. Oo, İbrahim hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? İyiyim, çok şükür. Hayırlı olsun. Yüzüğü de takmıştınız. Ya öyle oldu işte. Darısı senin de başına. İnşallah. Ya Zehra abaca senden bir şey isteyeceğim. E i̇ste tabii. Şu vitrindeki fotoğraf var ya onu kaldırsan çok güzel olur. Hangisi o? Benim de olduğum çocukluk fotoğrafım mı? O fotoğrafta sen de varsın değil mi? E varım tabii. Tamam. O zaman ben gideyim ama fotoğrafı kaldırsan çok güzel olur. Ya İbrahim nereye gidiyorsun öyle? Kurtlar Vadisi karakterleri gibi gizemli gizemli konuşup. Ne oldu anlat? Bu fotoğraftaki Elif var ya. Elif. Vallahi sen yanlış anlamalırsın Rıza kardeş. Ben bir türlü güvenemiyorum şu yerisine. Seninle bir alakası yok. Ama ben kendimi sağlama almaya çalışıyorum yani. Ya anlıyorum ben seni, anlıyorum da. Yani sonuçta ticaret bu. Şu meblaları biraz daha yüksek tutaydık, iyi olurdu. Ersin'in gittiğine değerdi. Mevzu senin dümenci kayınço olunca Ali Rıza'cığım. Şimdilik deneme amaçlı bu kadarına uygun gördük. E işinize gelirse artık. Anacığım bak bu seferki ciddi bir iş. Eniştemle de ortağız. Ya bana başlangıçta küçük bir sermaye lazım. Allah Allah neden inanmıyorsun bak adam olacağım diyorum ya. Şimdi babamdan isterim ama babamdan istetip de beni ezdirtme. Ya adam olacağım diyorum anacığım. Hem evleneceğim biliyorsun. Evlenip patlanacağım sana burada sonra küçük küçük yersinleri koşturtacağım sana babaanne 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 diye. Tamam tamam. Şuraya bir, bir kefen parası koyduydum. Beni ortada koymasın herhalde. Aa, yok. E ee, sen dur. Bekle burada. Ben getiririm. Tamam anacığım. Hayır ablacığım asla. Ben senin bileziklerini falan alamam. Ama öyle biriktirdiğin kenarda köşede nakit paran varsa onu alabilirim. Nereden olsun be Ersin? Enişten para mı veriyor sanki? Sen de haklısın. Hayır hayır Gerçi ben eniştemle ortak olduğuma göre bu bileziklerini de aslında alabilirim. Ah Ama bak Çin'den bir döneyim seni ilkel kabiledeki kadınlar gibi böyle altı kapı olacağım soluk alamayacaksın. Hele bir senin işlerin hallolsun da altın mı altın önemli değil be. Ya ben size yerim sen ablaların bir tanesini. Benim çok işim var kaçıyorum bu işim. Evet. Yok e, dizi film çekiyorum çünkü diziden çok hoşlanmıyorum ben sinema istiyorum sinema e, seviyorum sinema, sinema olur çünkü sinema ne? evet Şş, evet bizim. evet nasıl Na anlamadım ay yok benim öyle Türken Şoray kanunlarım işte öyle kurallarım yok çünkü rahat birisiyim ben kafama göre yaşıyorum hayatımı yaşıyorum bağlantılarım yok evet o nasıl? zaman siz e, siz bana siz bana e, senaryoyu gönderin, biz bir bakalım. Yalnız bir şey çok merak ediyorum. Acaba jüri kim oynayacak diye onu kim Kıvanç mı? Kıvanç kim? Kıvanç. Kıvanç kim? O zaman şöyle yapalım. Siz bana senaryoyu gönderin, ben bir okuyayım, değerlendireyim. Ondan sonra size e, şey yapayım, geri döneyim de. Tamam. Tamam o zaman. Alo. Bız. Sen kiminle konuşuyorsun bu telefonda? Ayrıca vitrini de elden geçirmişsin. Çok güzel olmuş. Sabahtan beri telefonlarımız açılmıyor. Ersin Bey bir şey mi istiyor? Yani bir şey mi soruyor kendisi? Ne oluyor? Hayırdır biz tanışmıyor muyuz? Diyorum ki telefonda kimle konuşuyorsun? Ayrıca bu garip mantıcığın burada ne işi var başında? Bir kere çok bağırıyorsun ve daralıyorum. Sonra ajansınla konuşuyorum ve sana ne acaba? Sana ne? Burada Cemil var. Benim menajerim kendisi benim korumalığımı yapıyor. Aynen. Bundan böyle benim onaylamadığım hiç kimse Zehra Hanım'la görüşemez. Zehra bugüne bugün benim sözüm oluyor. Sana mı kalmış onu korumak? Sen bunu toplum içindeki anlamını biliyor musun bu halkanın? Ben bu halkanın toplumdaki anlamının çaresini biliyorum. Git buradan. Git buradan! Kızım yüzük atmak ne demek? Ne yaptı bu manyak cebirlik? Aklıken seni bir şeyler mi soktu benim hakkında yalan yanlış bir şey mi konuştu Zehra? Ne yapıyorsun Sen git. Bütün bu söylemek istediğin her şeyi ...o arkasından iş çevirdiğin pilavcı boya sorabilirsin. O da sana anlatabilir. Buyurun Sarapçı. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Bana bak Zehra şimdi gidiyorum. Bak şimdi gidiyorum ama o vitrindeki fotoğraflar inecek. İnmeyecek. İnecek. İnmeyecek. Şuna bak. Üstü çakma ben, altı çakma Cemil Bond. Seninle hesaplaşacağız manyak Cemil. Hesaplaşacağız. Ya oğlum kaç defa anlatacağım sana ya? Allah Allah! Fotoğrafı sen sakladığını zannetmiş, işin nasıl öğrencisine doğal olarak çıldırdı. Ben evleneceğim, düğün yapacağım diye para biriktirmek için gurbet ellere çalışmaya gideyim. Cebimde beş kuruşsuz ama sen beni altında ayırmaya çalış. Tabii, sen de para bulalım, kafan rahat. Bu mu senin aşka saygın? Sevgiye hürmetin senin bu mu? Allah'ını seversen biz seninle görüşmeyelim ya, vallahi. Ya ne görüş... görüşmeyelim arkadaşlığımız falan, bilsin bizim sen mi? Ya ne görüşmeyelim Ersin ya? Ya oğlum ben ne yaptım ya? Allah'ını seversen bana niye acıtasyon yapıyorsun? Kurban olduğum ya, o senin kendi aptallığın. Neyse aslanım, ben bu konuyu daha fazla uzatmayacağım. Benim acil paraya ihtiyacım var. Şu kardeşin Çin'e gidiyor. Çin'den ucuz mal alacağım. Getireceğim, burada satacağım. Sonra da kazandığım parayla... İnşallah Zehra ile evleneceğim. Zaten e, bütün esnaf da bana destek veriyor. Sende ne kadar para var? Kaç param var? Ya bende para ne gezer ortam Allah'ını seversen ya. Ne? Ya tamam para biriktiriyorum ama evlenmek için biriktiriyorum ben parayı. Senin evlenmek istediğin Elif zaten evli. Üç tane de çocuğu var. Ne yapacaksın? Kocasını kesip öyle mi evleneceksin kızla? Ya Ersin sen mevzuyu hiç anlamamışsın be kardeşim ya. Ne hey, Oğlum Elif bana sevgiyi öğretti lan. Aşkın A hali olmadığını öğretti. Oğlum bak bu yürek var ya bu yürek. Sevmeyin sevilmeyi aç diyorum sana ya. Oğlum ben Elif'i değil. Ben birini bekliyorum. Kimi bekliyorum bilmiyorum ama bekliyorum. Onu bekliyorum bir gün gelecek. Sen yine bekle. Sen burada bekle. Sen bana paranı ver. Ondan sonra o beklediğin gelene kadar ben sana onu geri öderim. Sen bana parayı ver sen yine bekle tamam Ya iyi tamam tamam beş bin lira veririm. Şş, sen şu bombini yap. 10 bin yap düğünümde sana iki katını takacağım. Bak onu bir yerde takacağım sana. Kırma şu kardeşlik çocukluk arkadaşını şu surata bak be. <gülüyor> ya. <gülüyor> ya tamam tamam. 10 bin lira verin. Ya sen var ya benim can dostumsun. Ee, o zaman beni evden bekliyorlar çünkü ahali bu Zehra mevzusundan dolayı gayet gergin evde. Tamam. Bak